beş yüz dokuz sıra nolu Vergi Usulü Kanunu Genel Tebliğ değişmeden önceki hali uyarınca iki bin on sekiz veya müteakip hesap dönemlerinde satış hasılatı beş milyon T L ve üzeri olan mükelleflerin e-fatura uygulamasını kullanmaya başlamaları gerekiyordu. Fakat yapılan değişiklikle birlikte bu brüt satış hasılatı sınırı düşürüldü ve artık iki bin yirmi bir hesap dönemi içerisinde dört milyon T L satış hasılatı sınırını sağlayan mükelleflerin iki bin yirmi iki Temmuz itibariyle e-fatura uygulamasını kullanmaya başlamaları gerekiyor. Bunun haricinde bazı ek sektörel geçiş zorunlulukları da getirildi. Örneğin elektronik ortamda mal ve hizmet satışı gerçekleştiren mükelleflerin iki bin yirmi bir hesap dönemi içerisinde bir milyon T L, iki bin yirmi iki ve müteakip hesap dönemleri içerisinde ise beş yüz bin T L satış hasılatı sınırını sağlamaları halinde bir sonraki hesap döneminin yedinci ayında e-fatura uygulamasını kullanmaya başlamaları gerekecek. Yani örneğin iki bin yirmi bir yılı içerisinde siz bir milyon T L sınırını sağladıysanız bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihi itibariyle e-fatura uygulamasını kullanmaya başlamanız gerekiyor. Yine aynı satış hasılatı sınırları gayrimenkul ve veya motorlu taşıt, inşa, imal, alım, satım ve kiralama işleriyle uğraşan mükellefler için de geçerli. Bu kapsamda yine iki bin yirmi bir yılı içerisinde bir milyon T L sınırını sağlayan bu mükelleflerin bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihi itibariyle e-fatura uygulamasını kullanmaya başlamaları gerekiyor. Bunun haricinde Kültür ve Turizm Bakanlığı ile belediyelerden işletme veya yatırım belgesi alarak konaklama hizmeti veren otel işletmelerinin de yirmi iki Ocak iki bin yirmi iki yani beş yüz otuz beş sıra nolu tebliğin yayım tarihi itibariyle hizmet vermeleri halinde bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihi itibariyle e-fatura uygulamasını kullanmaya başlamaları gerekiyor.